Arkadaşlar öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Ee, Renault yetkili servisinde Koteyim arkadaşlar. Şimdi size öncelikle e, bugünkü anlatacağım konu Megane. Şimdi bu içinde bulunduğumuz araç Megane dört bir üç yüz kırk beygir turbo benzinli yeni nesil motor olan H dört H beş H motorundan bahsedeceğim. Ve Megane'ın özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle e, içinde bulunduğumuz araç Joy paketi. E, Megane'ın bu arada üç paketi mevcut. Megane dört e, Joy, Touch, Icon. Tabi bunun hatchback olan modeli de var. Onlar da aynı şekilde Touch, Icon, e, Joy olarak satılıyor. Şimdi Joy olarak satılan aracımızın özelliklerinden bahsedelim. Tabii ki e, en boş versiyonu olsa da gördüğünüz gibi tek dokunuşlu e, camları mevcut Megane'ın. dört camı da tek dokunuşlu, e, otomatik. Aynalar elektrikli. Burada gördüğünüz gibi aynaları elektrikli, kumandası mevcut. Fakat e, kapıları kilitlediğinizde otomatik katlanılabilir aynası Joy versiyonunda yok. Burada gördüğünüz radyo ekranı, e, aracımızda normal seyir sistemi mevcut değil. Sadece normal bir e, radyo var. Radyonun haricinde bu araçta E S P, A B S, e, hız sabitleyicimiz mevcut gördüğünüz gibi. Ekranı e, gene aynı şekilde normal kadranlı bir ekran mevcut. Aracımızda e, Touch ve ikona nazaran gördüğünüz gibi yağmur sensörü yok arkadaşlar. Tavan lambaları L E D değil. Gördüğünüz gibi halojen ampul. Aracımız dedim ya e, bir üç yüz kırk beygir altı ileri manuel şanzımana sahip. Aracın e, iç donanımı olarak baktığınızda diğer paketlere nazaran yağmur far sensörü yok. Katlanılabilir aynası yok. E, multimedya ekranı yok. Dijital göstergesi yok. E, gördüğünüz gibi kol dayaması mevcut değil. E, tavan lambaları L E D değil. E, dış aydınlatmaları aynı şekilde L E D değil. Normal halojen ampuldür. E, aracın bir de boş paketlerinde de satın alabileceğiniz opsiyonlar Renault'da kısıtlı olduğu için Joy pakette satın alabileceğiniz opsiyonlar arka park sensörü ve görüş paketi. Görüş paketini kapsayan unsur sadece e, ön sis farıdır arkadaşlar. Arka park sensörleri de orijinal olarak e, fabrikadan takılıp montajlı gelirse onu da opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Onun haricinde Megane dört Joy versiyonuna satın alabileceğiniz opsiyon bir de e, stepne var. Onun haricinde başka hiçbir unsuru opsiyon olarak alamıyorsunuz. E, aracın genel durumu bu. E, söylediğim gibi şimdi size e, biraz da motor içinden bahsedeceğim.
Şimdi şöyle gördüğünüz gibi e, aracın motoru bu şekilde arkadaşlar. Şurada e, aküsü mevcut. Burası e, U P C motor kontrol ünitesi. Şurada hava filtresi mevcut. Hava filtresi çok kolaylıkla böyle çek çıkar bir özelliğe sahip. E, motor dediğim gibi bin üç yüz kırk beygir turbo beslemeli. E, aynı zamanda bu motor hakkında internette dolanan birçok yorum var arkadaşlar. Fabrikanın dolum yağı Elf'ti, artık Castrol'e döndü bu arada. Onun da belki dikkatinizi çeker diye söylüyorum. Ee, arkadaşlar aracın motor numarası burada yazıyor. Gördüğünüz gibi H beş H diye başlıyor bu kod. Bu e, aracın Mercedes motoru olduğunu söyleyenler var. Şu şekilde bakın, burada bir kod var A iki yüz seksen iki diye. Bu motorun e, Mercedes'teki kodu iki yüz seksen ikidir. Şimdi bu motor e, Mercedes Renault Argen motorudur. Mercedes ve Renault'un ortak çalışması sonucu geliştirilmiş bir motordur. E, katalizör ve partikül sistemine sahip, e, direkt enjeksiyon sistemli, endirekt değil bakın, direkt enjeksiyon sistemli bin üç yüz kırk beygir turbo beslemeli bir motordan bahsediyoruz. Aracın e, az önceki söylediğim farları şu şekilde halojen ampuldür. Jantları çelik jant yoktur bakın. Normal alaşım jantları mevcut değildir. Bakın yan tarafta da Touch versiyon bir aracımız var. Onun jantları alaşımdır. Farlarında e, Joy'la Touch'ı birbirinden ayıran en belirgin özellik, gördüğünüz gibi bunun L E D'i gündüz farları sadece burada yanarken Touch versiyonunda bakın buradan böyle komple C şeklinde yanar. Dediğim gibi Touch'la Joy'u birbirinden ayırabilecek dış görünüşte bakın, kapı koluna bakın. Bu da Touch'ın kapı kulpu. Bunun kromajları vardır. Cam fitilleri kromdur. Bakın bunun cam fitillerinde de krom yoktur. Kapı kulplarında da krom yoktur. Arkadan baktığınızda bakın bu arabada e, müşteri ilave olarak görüş paketi satın almış. Yani arka park sensörlerini ilave olarak satın almış. Touch'la Joy'u arkadan baktığınızda birbirinden ayırmanız biraz güç olur. Çünkü ikisi de aynı gördüğünüz gibi. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.